Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte sabahlıyoruz.
Bağırma. Bağırma.
Bağıracağım abi.
Anne sabahlıyorum.
Alya, Öykü, ben sabahlayacağız. Annem daha uyumamıştır.
Aha burası çok soğukmuş. Birazcık burada kalalım.
Buzdolabı, buzdolabı çok iyi.
Aa, ayağım.
Başlayacak şimdi.
Ayı kadar bastı.
Hadi espresso shotlarımızı yapacağız arkadaşlar.
Pardon. Yara vardı orada.
Her basılan yerde de yara olur ya.
Ya.
Hadi. Hadi kızlar espresso.
Ya espresso çok iğrenç bir şey.
Evet.
İçme.
Çok acı.
Şu bardağı ideal gördüm. Ama bundan bir tane daha vardı. Hatırladınız mı Christmas'lı?
Kapını
Nerede?
Ay çok tatlı, ben bunu alıyorum.
sen inanmayan yalvarırım seni.
Tamam. Bir tane Christmas'lı vardı.
Dur ben şunu almak istiyorum. Hayır, o kötüymüş o. Ben de.
Nerede ya benim favori espresso bardağım? Yok. Neyse kendine seç bir tane espresso şeyi bardağı.
Öleyim desen. Ben bunu istiyorum. Çok güzel.
Batık bir
İçmeden kendimize gelemiyoruz asla.
Evet.
Dönme sakın yeri çok güzel.
limanında.
Şimdi bunu fişe takılı mı? Fişe taksanıza şunu.
Öykü bir şey
Oha ya, yuh tak şunu.
Tuttum.
Şaka gibisiniz. Her yerim ağrıyor.
Ya bir git ya. Badem çok tatlı.
Benimki de.
Benimki baş harfim yazıyordu ama. Ay.
Oradan.
Açıldı. Parmağım acıdı. Makine mişkomuzda kahvemiz yapacağız şimdi makine mişkomuzda.
Makinenin aşkım.
Bunu hep içmeye çalışırken ben ilk defa geçen içemedim bunu.
Ben hiçbir zaman içemiyorum bunu.
Bunun suyu falan var değil mi? Her şey okey.
Evet, Öykü bir yudum bırakıp şey yapıyor, bırakıyor bir yudum alıp.
Uğraşmak istemiyorum.
Sonra ben Öykü'nkini de fondüplüyorum.
Fondikliyorum.
Ama sonra ilk uyuyan sen oluyorsun.
Hayır, öyle bir şey yok.
En son hep ben uyuyorum. Orası şey de. Bununla geçen bir sabahlama vlogunda bunların bir dakikalık horlama seansını görebilirsiniz izlerseniz.
Hayır, ben niye ilk koyuyorum? Ya sus ya.
Ya koymuş mu?
Ya koydu tabii ki. Ya abi
Bir dakika boyunca
Ay
bir şey
horlamalarını
söylemiyorsun.
diyeceğim.
çektim.
Ayıp ama.
Gerçekten ayıp yani ya.
Niye
Ne abi,
Koyulmaz yani.
koyuyorsun?
uyumayacaktınız. Uyumayacaktınız. Ceza.
Sen gece uyu da ben seni horlarken nasıl çekmeyeceğim?
Çok görürsün uyuduğumu. Gece bir yirmi beş mi son saat?
Evet.
Daha yeni on iki elli diyor.
Aa, abartma.
Kanka zaten yarım saat falan geçmiş.
Daha geçen yani. Ay çok kötü bir şey bu ya.
Olsun.
Pırttan ötesi gel bir de bekle.
Pırttan ötesi bir şey bu.
O ne ya? Tüh. Burada kahvemi yudumlarken kızlar yukarıdan dedektif oyununu almaya gidecekler. Yine dedektif oyunu oynayacağız. Biz genelde max zaten bir saat daha sürmedi yani oynadık hiç. O kadar sürmedi. Ya bulduğumuzu sanıp hemen işaretliyoruz bir şeyler. Ya da buluyoruz yani, daha birlikte oynadık birkaç kez. Ama bu sefer bir daha oynayacağız. Ama bu sefer annem yok. Kızlar defter de getirin not tutmak için kalem. Duydunuz mu? Alya. Ben bunları bir sesleneyim. Çözmediğimiz tüm dedektifleri aldık. Bir tanesini seçin getirin dedim.
Annem gidiyor şu an.
Aa, şurada şarj aleti var.
Tamamdır.
Ne oldu ona?
Uçağı getirmişler. Köşk, yalı falan filan vardı.
Kanka o her gün değişiyor yeri.
Uçağı seçmişler. Onu çözeceğiz şimdi.
Her düştü.
Abi telefon.
Önüne bir şey koysana oğlum.
Uçuyor.
Kumanda koy, kumanda. Oğlum.
Çok aşağı oldu. Kafanı sığmıyor. Neyse.
Benim sığıyor vallahi.
Gayet okey. Evet, uçakta cinayet şeyimize başlıyoruz arkadaşlar.
Ne oluyor be? Bunu saklayacağım ben.
Niye?
İçimden geldi. Öyle.
Bu toka nerede?
Cevap mektubu kalabilir içinde.
O cevap mı? Emin misin?
Evet.
O defter ya.
Şimdi
Kitap yazmışlar.
yapman gerekenler. Bunu biliyoruz artık yapmamız gerekenler. Evet. Ama bize diyorlar ki, okuyorum en acilinden. Sayın Dedektif, on beş Ocak iki bin yirmi dört. Bu mektup, evet, bu mektup size olağanüstü bir durum nedeniyle ulaşıyor.
Düşüyor.
Z Y X sekiz yüz on beş sefer sayılı uçak İstanbul Havalimanı'na acil iniş yaptı ve şu an kapatılmış durumda. İçeride meydana gelen şüpheli bir ölüm tüm yolcuları ve mürettebatı şüpheli konuma getirdi. Olayların karmaşıklığı ve içer, içerdiği hassasiyet nedeniyle sizin uzmanlığınıza acil ihtiyaç duyuyoruz. Yolcuların ve mürettebatın ifadeleri hemen henüz alınmadı. Ancak zaman kaybetmeden müdahale edilmesi gerekiyor.
Çok terliyor.
Lütfen en kısa sürede havalimanına gelin ve bu gizemi aydınlatın. Yardımlarınız için teşekkür ederiz saygılarımla.
Rica ederim.
Fransa'dan İstanbul'a doğru ilerleyen Fransa'dan İstanbul'a ilerleyen bir uçakta iş adamları ve turistlerden oluşan bir grup yolcu huzurlu yolculuk geçirirken uçağın inişine dakikalar kala beklenmedik bir olay yaşanır.
Aa, çok sağ ol ya.
Ünlü iş insanı Tarık Şimşek lavaboda ölü bulunur. Bu gizemli ölümün ardındaki sır perdesini aralamak için e, dedektifler yolcuların mürettebatının ver- vereceği ipuçlarını bir araya getirip uçakta gizlenen karanlık gerçeği... Abi bazı kelimeleri birleşik yazmışlar, okuyamadım.
Arkadaşlar biz bulamadık. Hala deniyoruz böyle.
Abi çıkmıyor.
Bunun cevabını bilen varsa şu saniye bize yollayabilir mi?
Biraz daha kaydı, masa gözükmüyor.
Şunu yazdık mı bir yere?
O yedi haneli.
Şu bana bir daha verir misin şunu? Deliller nerede?
Hepsini versinler.
Bana delilleri bulun.
Bir dakika.
Ver bakayım şunları.
Allah'ım ya. Allah'ım sanki cennet bura. Kalmadı o kadar hep bura. Allah'ım sanki cennet bura.
Semser. Sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öyle derler. Bense hiçbir zaman.
Ölemem.
Semser sanki haftada beş gün. Bana inşallah öyle derler. Bense hiçbir zaman. Şunları bana versene masa.
Acaba başka kağıtlardan mı bahsediyor?
Başka kağıttan nasıl bak? Ah, hayır o asıl lazım zaten.
Ne?
O asıl lazım mı? He.
Hmm, sayı var mı burada?
Seni ben
Yok, bu kağıtlarda yazmıyor.
Telefonu ver acil.
yapış.
Acil ver telefonu. <laughs> Yolda görünüyor. Damla'yla Erkan. İş orta işbirlikçi.
Şu an çok iyi ipuçları bulduk. Ama işlerin Damla yaptırıyor bunlar.
Evet.
Yani aslında öldürmek isteyen Engin'le Erkan ama Damla katil olmuş oluyor yani burada.
Evet.
Çok saçma. Baba geleceğim mi?
Eğer böyle bir şey yaptılarsa. Ve bu son ipucuydu.
Oh be. Aa, aa.
Bitti. Cevaptayız şu an. Bir şey diyeceğim. Her şey zaten Engin Erkan Damla arasında dönüyor.
Ay delileri yazmak zorunda değiliz değil mi?
Kim diyorsun? Ben Damla diyorum ya.
Ben de.
Ben de Damla diyorum.
O zaman şuraya tahminen Damla yazalım.
Hadi bakayım.
Ben açayım mı ya? Lütfen.
Ben açasam.
Hayır lütfen.
Ama bunu açacaksın, okuyacaksın, açacaksın.
Tamam.
Okuyabilir misin?
Okurum, niye okumayayım kanka? Birinci sınıf bebesi miyim ben?
Tek elle açabilecek misin yırtmadan peki?
Açacağım. Bak açtım.
Oku, dışından oku.
Ay siz okuyun arkadaşlar. Ben okumak istiyorum şu an.
Tut.
Ay çok heyecanlıyım.
Ay.
Ne oldu? Ne oldu?
Hı.
Tarık benim eski dostum, dostum ancak yıllar önce bir iş yapımı aramızda büyük bir tartışma çıkmıştı. O gün işlerimizi birlikte büyük hayalleri kurarken Tarık'ın hırsı ve kibiri her şeyin önüne geçti. Bir projede anlaşmazlık yaşadık ve birbirimizi kırdık. O günden sonra Tarık'a karşı hislerim değişmeye başladı. Zamanla ona duyduğum öfke ve hayal kırıklığı arttı. Kendimi başka bir yol seçtim ama her geçen gün Tarık'ın başarısı ve tavırları beni daha çok öfkelendiriyordu. En son söyleyeceğim olduğunu. Tarık'a karşı öfkemin yanı sıra onun iş dünyasında sa- sağladığı gücü ve Engin Kızıl'ı elinden, elinden almayı istiyordum. Engin Tarık'ın en yakın iş ortağı ve her geçen gün Tarık'ın gölgesinden daha fazla, Tarık'ın gölgesinde daha fazla istiyordum. Engin'e iş teklifleri yaptım. Tarık o kadar zayıflatmak, Tarık'ı o kadar zayıflatmak istedim ki Engin'e yeni ortaklık kurmayı hedefledim. Ama Engin'le istediğim ortaklık kuramadan bu olay yaşandı. Damla Tarık'ın iş dünyasında nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyordu. Onunla bir süre çalışmış ve sonunda işten atılmıştı. Durum ben gayet iyi anlıyordum. Neredeyim ya bir dakika.
Durumu iyi anlıyormuşum.
Evet. O gün uçakta Damla Tarık'ın sağlık sorunlarından bahsedince bir fırsat doğdu. Tarık'ın zaten kırılgan olan sağlık durumu bize bir avantaj sağlayabilirdi. Hemen birlikte harekete geçmeye karar verdik. Tarık'ı yalnızca biraz rahatsız etmek, onu iş dünyasında zayıflatmak istedik fakat işler kontrolden çıktı. Ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini bildiğimiz için ona zarar vermemek amacıyla ilaçları dikkatli kullanmaya karar verdik. Su şişesine koyduğumuz ilaçların etkilerini biliyorduk ve amacımız sadece onu hasta etmek, ölümüne sebep olmak değildi. Ama bu plan bizim için de büyük bir hata oldu. Tarık'ın vücudu çok fazla etkilendi ve işler tahminimizden daha çok kötüye gitti. Sonuç olarak onun öfkem ve geçmişte kırgın, kırılganlıklarım beni bu hatalı eyleme sürükledi. O gün uçakta yaptıklarımız sonunda onu öldürebileceğimizi hiç düşünmedik. Ancak işlerin kontrolden çıkmasıyla Tarık'ın ölümüne sebep olduk. Ona zarar vermek yerine doğru yapmam gerektiğini fark ediyorum.
Tarık'ın ölümünden sorumlu olduğunu kabul ediyorum. Erkan Ercan.
Ah.
Gıcık geldi.
Ama hepsi birlikte öldürmemişim. Doğru bildik yani biz.
Ya evet doğru bildik.
Hep üçü birlikte öldürmüş adam yani.
Üçü işbirlikçi, işbirlikçi yapmış, bu konuştu.
Sadece bu hırslanmış sadece yani.
Vay be, bildiniz mi şimdi?
Evet.
Evet. Ama
Oo,
Bildik yani.
damla yap.
dondurma da güzelmiş ha.
Damla yazışa bakın ya.
Neler içtiniz? Bu ne? Kahve.
Espresso çok iğrenç bir tatlı.
Damla.
Evet çok iğrenç dedi.
Bu ne be?
Ya.
Resme bak. Kimin resmi bu?
ChatGPT'den yapmışlar.
Aynen.
Ha.
Harbiden yapay zekaya.
Evet.
Ya bak bir tane harf arıyoruz. Bak.
Dört dakikada mı çözdünüz?
Hayır.
Yok hayır, öncesi de var.
Hayır. Ama <laughs>
Önceden de sözlük.
Ya baba bir şey diyeceğim bak.
Hı.
şıp diye çözdüm.
Kağıt delillerde harf arayacağız, tamam mı?
Niye bakıyorsun abi?
Bulamıyoruz ya, bulamıyoruz. Yemin burada kriz geçeceğim.
<laughs> Buton gibi.
Kağıtları var ya, hepsine tek tek on kez baktım.
Bakayım.
Sonra telefondan telefondan Q R kodu okutup açtığımız delil aklıma geldi.
Ayağıma basıyor o da.
Sonra oradan bulduk. Su getir. Ay ya. Gel gel dibine kadar. Her yere. Kafasına. Atma ama dök. Şelale gibi.
Ananı satayım ben. Ulan ne yapıyorsun?
Ya bak. Uyusan böyle olur işte. Gıcık. Uyumayacaktın. Ne dedik biz?
Oh, ama ananı satayım dedim.
Bana ne?
Kocan mı?
Evet.
Tövbe.
<laughs> Satayım diyor bir de.
Bu çok resmiyete döktü.
Bir daha uyuyacak mı? Bir daha uyuyacak.
Harbiden satacak.
<laughs> Leyla değil.
Bakın su burada arkadaşlar. Uyuyanı ıslatın.
Ay masanın suyunu dökmüş bir tükürüklü suyunu.
Abi ben İngiltere'den, ben bu suyu İngiltere'den getirdim, tamam mı? İçi dolu.
Oo bak hemen aksan geldi. Hello. This is water.
Ben bunu makyaj yaptıktan sonra, makyajımı temizledikten sonra yüzümdeki kalıntıları silmek için döküyorum pamuğa.
Yeah, water. Water. Not water. Water.
The water.
Vada.
Water.
The la
Water. Yeah.
Ha, vay o.
La la
Bak kanka hayır bu. Vay o bada. Kanka hayır bu.
Uykusu açıldı.
Bitti ne? Vada of bada.
Harbiden.
Vada of bada.
Uykusu açıldı kızın.
Bada.
Abi bir daha vurursam var ya.
Bada bla. Aa, kanka bi bilinçsiz uyuyorum. Keşfet kaydırırken uyuyorum.
Fark ettim parmağı kalmış telefonda.
Telefon.
Telefon. <laughs> Ben bu arada konuşurken İngilizce klavye kullanıyorum.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Kızlar ben konuşurken İngilizce klavye kullanıyorum biliyor musunuz?
<laughs>
Ben Türkçe kullanıyorum abi.
Ben e, English
Benim değişiyor.
Mesela kıyafet deyin.
accent kullanıyorum mesela.
Kıyafet.
Kıyafet zor diyorum şu an. Kıyafet. Ben kıyafet diyorum.
Demiyorsun, yazıyorsun dostum.
Diyorum da
Mesela
Bunu
kıyafet deyin.
water.
çekmiştik ayrıca.
Water.
Biz bunu yapmıştık.
Ay cringe challenge.
Cringe olması çok cringe'e girmiştik.
Yapalım mı bir daha?
Şu an değil.
E, şu an enerjim yok biliyor musun?
Shit don't like. Oha iki bin on üç mü? Ay sen iki bin on üçte değilsin bence. Ama neyse.
Yok kanka ben iki bin yirmiliyim bu arada.
Ay sana demedim.
Evet.
beş yaşındayım yani, haberiniz yoksa.
Eksiğimiz daha var.
Buyurun hanım.
Belki.
Ay.
Allah kahretsin.
Abi bu bence uyuyor.
Hayır vallahi uyumuyorum.
Su dökeceğimizi duyuyorum yani.
Ay yapma. Hayır numara yapıyorum. Harbiden hiç uykum yok şu an.
E niye numara yapıyorsun orada?
<laughs> Sana ne? Oğlum serinledim bu arada. Ay çok güzel oldu.
Allah'ım ya.
Yeter artık uyuma ya.
Yeter ya.
Uyuma artık.
Kanka şelale yaptı.
Kanka yeter ya.
Yağmur yağdı.
Ama bir şey değil mi? Çok iyi taktikmiş ha.
Biliyor musun o çocuğu?
Hey.
Bu su.
Oha kanka çok döktüm. Yarım saattir Eşref Tek müziği dinliyorum.
Fark ettim.
Evet ya. Ben Ali'ye hep böyle bakıyorum bu.
Kara geceler üzerime. Şimdi edite dönüşüyorum. Kara geceler.
Bir şey gibi aşırı uykum var.
Benim hiç yok.
Arkadaşlar bizim fena uykumuz geldi. Benim yani.
Hayır. Masalın masal şu an mızıkçılık yapıyor.
Benim uykum geldi. Mızıkçılık yapmıyorum. Hayvan gibi uykum geldi. Ya uyuyan su döküyoruz ya, uyumadım. Bir kere su döktü Aliye. Daha demin yatıyordum, telefona bakıyordum. Öykü kafamdan aşağı su dökmeye başladı. Uyumadığım halde.
Arkadaşlar
Ben de uyumaya karar verdim. Yarın görüşürüz sabah.
sen de gelme tamam.
Arkadaşlar odamda kara sinek var diye kalktım ve uykum gitti.
Değil mi? Kalkınca uykum gidiyor çünkü yatınca geliyor.
Şu an gitti. Ve ben ballı kaju yapmıştım. Ballı kajumdan gömüyoruz. Şu su kettle'dan çok ses çıkıyor şu an.
Ben sadece bunu
Ben de ballı kaju. Ben de ballı kaju yapabilir misin?
Yapış yapış görünüyor.
sadece bundan yiyeceğim.
Ama bayağı iyi olmuş.
Kapayım mı?
Neyi? Kapat.
Kalkın. Hadi.
Ben yemiyorum.
Ben çay içeceğim.
Bu hakların
Çilekli yoğurt ve granola. Hadi oha. Çok az. O da su amaçlı.
Doldurmak istiyorum. Aç şunu. Çok doldurmak istiyorum.
Şimdi Resto.
Masal içine dolduracağım bu arada.
Resto.
İçine dolduracağım yulafı.
Ne?
Yulaf içine dolduracağım.
Ben bunun içinde ince ölçülmüş var. Neyse boş ver.
Ballı kazı.
Açsana, ben doldurmak istiyorum.
Dur dur dur. Ya şu kızın tek elle iş halletmeye çalışmasından nefret ediyorum. Tek elin var işte, bir dur ya.
Ya deniyorum arkadaşlar. Deniyorum sadece. Ah sarılar, vah sarıcınlar.
Çay koptu. Çöp atsana.
Ya ben de burada ıslatabilirim şey taşıdım.
Çay koptu arkadaşlar. Sakin ol.
Ne?
Öncelikle sakin oluyorsun.
Ay bayağı iyi olmuş ha. Bunu deneyin. Bence bunu kaldır bir tane. Hı.
Oha.
Kocaman bir bardakta çayımı içiyorum. Birazcık soğuk su dolduracağım. İçemiyorum çünkü.
Ben de şey yaptım. Granola çekiyorum.
Bir tane böyle. Kaç kalori bu?
Ama ben mesela şeyi anlamıyorum. Açık çay içenleri anlamıyorum.
Ha, altmış beş kaloriymiş.
Abi çay içeceksem çay içeceğim.
İyiymiş bu.
Bence de.
Kahve içeceksem mesela aşırı sütlü kahve de içemem.
Hı.
Kahve, ka- o kahve tadı gelecek bana.
Evet. Bir şey diyeyim mi? Aşırı sütlü kahve benim midemi bulandırıyor. Sadece süt ve kahve geliyor bana.
Evet.
Bir şey, altmış beş kaloriymiş. Çok iyi değil mi?
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Kanka iyi ki paylaşacağım dedi.
Öyle bir değil ki bence. TikTok'ta gördüm.
Hı.
Aziz Allah. Aa bu şey. Aa, anneannemi arasam açar bu.
Niye?
Şey, ben eskiden arkadaşlar dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Sabah ezan okunuyorsa birazdan güneş doğar.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Eskiden ezan okununca anneannemi özleyip ağlıyordum.
Sus.
Yargılama.
Ne görüyor?
Bana ne?
Her ezan okunduğunda.
Hayır. Bu, bu ezan okunduğunda. Akşam ya uyanıyorum.
Ben de bu arada
Ne bu? Bu ne?
Ağlıyor muydum?
bisküvi bitter çikolatalı.
Of.
Bitter çikolata.
Ne diyorsun?
Bir şey deneyeceğim arkadaşlar.
Ya bitter sevmiyorum.
Bir şey değil mi? Tadı gitmiş bunun.
Seviyor musun?
Sütlü çikolata best yani, tek geçer.
Zaten de böyle bisküviye yiyince sıkıntı olmuyor yani.
Hmm.
Abi salona mı geçsek?
Bence de.
Harbiden.
Niye ayaktayız? Arkadaşlar gözlük yapıyor Fifler. Ben de Sonya izliyorum. Televizyonu bir açtım baktım en sevdiğim dizilerden biri.
Ya yapma yapma öyle yapma.
Ay yapma.
Ben öyle elimi böyle yaptım.
Ay ne, ne güzel diziydi ya.
Masa şunu çıkartabilir misin ya? Şu biraz önde olmuş.
Ne?
Onu çıkarman lazım.
Tek elle nasıl yapıyorsun ya?
Yapıyorum ben.
Aferin.
Şunu çıkartmanız lazım benim için.
Bak bıçakla oynama tek elini. Ali yardım et şuna.
Bıçak. Evet arkadaşlar
Tamam yardım edin.
Ay makas aynı şey.
bıçak.
Neyse ben dizimi izleyeceğim.
<laughs> Şu an kanka bak.
Dedim.
Bunu böyle yapacağım mı? Lole lole. Bak üç saniye.
Aa harbi.
Girmiyor ki.
Niye hiç aklınıza gelmedi?
Bu da buna girmiyor.
Senin niye aklına geldi P R T M M M?
Gel sen tamam. Gelme istemem.
Arkadaşlar havayı gösterir misin?
Bırak yine yarın kalsın gelmek istemem.
Aa, gündüz olmakta.
Hadi havuza gidelim.
Ay sabah oldu.
Hadi sen oldu havuz.
Ben de ki bayıldı.
Ya bir git lan arkadaşlar.
Taklit eder misin? Taklit, ay taklidi yapsana Öykü'nün.
Bak Öykü'nün şuradan şey alıyordum. Bacağını bastırmışım. Öykü böyle yapıyor. Bacağım. Bacağım. Titreşimi aldı kendini.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ama, ama herkes bilir bak burasına bastırdığında acır.
Gözlüklerinizi görebilir miyim?
Böyle.
Böyle işte.
Alya'nınkini görmüyorum bile.
Tüm papatyalar.
Çok tatlı olmadı mı?
Renkler pembe olduğu için çok belli olmuyor.
Yapma benim. Şaka.
Diziciğime devam ediyorum ben de bunu yaparken. Bizim Alya ile izledik bu arada ilk izlediğimizde bu diziyi ve favorimiz.
Alya bir keresinde gizli izliyordu seninle.
Bizden gizli bitiriyordu diziyi.
Gizli izle. Hayır gizli izlemiyordum. Ben sana söyleyerek izliyordum.
Ama ya ilk başta gizli izliyordun abi.
Evet.
Abi bir diziye birlikte başlandıysa birlikte bitirilir. Birlikte bitirmeyen de yani
Bak sorry.
şeydir yani. Maldır. Ne diyeyim abi.
Oh my goodness deyimini.
Şimdi mal dediğin için bunu oyuncak oynarım da paylaşamayacağız.
Deyimini.
Şimdi beş dakika sonra güneş doğacak. Bahçeye çıkalım o yüzden.
Yarınınkini de o şey.
Evet.
beş dakika sonra bahçedeyiz.
Ay
Arkadaşlar final. Ay ne kadar tipsiz çıkıyorum.
ay ay böcek. Arkadaşlar biz sabahlamayı başardık.
SABAHLADIK.
Evet.
Hı hı.
Masalın o böcek girmeseydi masal uyuyordu şu an bu arada.
Harbiden.
Hı.
Kara sinek gelmeseydi şu an uyuyordum.
Aynen.
Ve babamların babamların odası şurada ve cam açık arkadaşlar. Yukarıda.
Nereye bu? Duydu biliyor musun baya?
Güneş nerede abi?
Ya altı ya saat canım. Beş nerede?
Güneş altıda doğuyor ya canım benim.
Oha! Manzaranzi.
Arkadaşlar biz... Öp, arkadaşlar saat altı buçuk oldu herhalde. Altı buçuk oldu mu?
Altı bir.
Ben antrenmana gideceğim akşam. O yüzden uyumak istiyorum. Ben gidiyorum. Yeter bu kadar.
Ben kanepe uyuyacağım.
Kanepe.
Kanepe uyuyacağım.
Yukarı çıkıyorum. Annem uyanmış bu arada. Uyumaya gidiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Öpüyorum.